Öncelikle başkanımıza teşekkür ediyoruz. Güzel oldu sahilimiz. Çok seviyoruz. Biz de bugün mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Şu an çok güzel yapıldı. Nakış gibi adeta dokundu, yapıldı, edildi. Emeği geçen Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz, Tahir Büyükakın'a.
Tahir Bey belediyeciliği çok iyi anlamda gerçekleştiriyor. Diğer illere baktığımızda oldukça başarılı. Misyon, vizyon sahibi kendisi. Gerçekten Kocaeli için bulunmaz bir şey.
Valla yani Herekemiz 10 numara 5 yıldız bir yer oldu. Yani çok teşekkür ediyoruz. Bizim limanımız için de çok güzel projeleri var. Hiçbir zaman gittiğimiz zaman bizi geri çevirmediler isteklerimizi. Gördüğünüz gibi de muhteşem bir şey çıktı ortaya. Yani çok teşekkür ediyoruz kendilerinden. Allah razı olsun.
Burada bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. 9 ay 10 ay burada büyük çaba sarf ettiler. Vatandaşın da isteklerine ya elinden geldiğince yaptı hepsi. Allah razı olsun. Çok güzel bir sahil oldu. 16 senedir buradayım. Yani muhteşem. Her şeyi çok güzel yapıyorlar. Kocaeli bu yönde çok şanslı. Allah razı olsun hepsinden.
Çok beğendik parkı. Çocuklarımız falan mutlu oldu. Scooter, bisiklet sürmeye falan güzel oldu akşamları gezdirmek için. Hayırlı uğurlu olsun Herekemize. Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Çok hoşumuza gitti. Yani kendi zaten burada oturuyoruz. Bize kapımızın önü güzelleşti. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. İyi ki yapmışlar.